Geçen hafta ne mutlu Türk'üm diyene yazısının kaldırıldığı Diyarbakır'da bu hafta sonu da Kürdistan kelimesi kullanıldı.
Kuzey Irak Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyoruz.
Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir.
Bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir.
Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Rabbim kendisine uzun ömür ve sıhhat versin. Dualarını üzerimizden eksik etmesin diyorum.
Meşaleyi ilk olarak yakan Hoca Efendi'ye, muhterem Hoca Efendimize buradan ben de selamlarımı gönderiyorum.
Muhterem Hoca Efendi'ye selamlarını, saygılarını gönderiyor.
Sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Biz Hoca Efendi'ye Fethullah diye hitap edemeyiz.